Herkese merhaba, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ee, beraber şey yapacağız. İşte video filan falan. Aa, lan burada Kravlet diye bir adam varmış. Acaba kim? Bilmiyoruz.
Benim benim. Ya bizim bu kraliyet olma sebebimiz bütün bütün adamları denedik.
Ünlü biri.
Hepsi şey olmuş. Bir de kraliyeti deneyelim dedik. Kraliyet oldu, onun için giriyorum. Aslında ben e, bunda girili değildim.
Lan telif hakkına girmesin.
Yok abi, bu telif hakkına girmiyor. Sadece müziği açıyorsun videonda. Bakıyorlar o müzik başka yerde var. O telif hakkı. Siz de telif hakkını bilin lan. Ne olduğunu.
Sadece müzik yani. Sadece.
Ya git müzik yap, aç Ankara'nın bağlarına, telif hakkına giriyor.
Geri zekalı niye söylüyorsun? Hayvanın da hakkını kan. Tövbe estağfurullah. dört, üç, kaka iki, bir, kaka birbirimizi bulalım bebeğim.
Abi bitti.
Hadi neredesin? Bende niye başlamadı? Aha başladım. Lan ben de camların içindeyim. Allah Allah neredesin?
Ben
Kabi, ana kamikaze ama öldürdü beni geri zekalı. Ah.
abi Can diye biri var derken beni öldürdü. Ah!
Ah.
İç içe doğduk lan.
Evet. Selamun aleyküm. Kanka adam adam.
Lan bana vurdu.
Ne? Oğlum ben şuradaki adama sıkıyorum. Yes. O adamı öldürdüm. Mi Allah.
Abi arkasında başladım. Abi neredesin? Kulede misin sen?
Ben can ver diye bir adamın arkasındayım. Oh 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 oku var. Oh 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 oh. Oh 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 oh.
Ne geliyorum bana?
Allah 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 belanı versin, öldüm. Oh.
Ben seni öldüreni öldürüyorum.
Seni öldüreni öldürüyordum, ben öldüm. Ha.
Abi şu Kit P V P çok kötüymüş ya.
P V P.
Göl tarzı falan var.
Evet eskiden yoktu işte o.
Abi gel başka bir şeye girelim.
Tamam tamam gireriz. Bay bay bebek. Oğlum ilk önce bir ölelim. Vallahi üç.
Öldüm bak, ortadayım.
Ana ortada mısın? Tüm hakları bitmiş.
Abi o, o bir
Bebeğim! Allah.
Abi hani bir, bir tane daha vardı ya böyle para vardı. Vardı ya hani böyle okçuydu.
Kit P V P.
Yok abi, Kit P V P gibi.
Chest falan vardı.
Vardı yani orman.
He he, onun adı neydi?
Aynen o, onun adı neydi?
Adını unuttuk ya.
Dur ben bir bakayım bu.
Ya abi öldüremediler hala Allah beni.
Ha, Faction, Faction.
Allah Allah, bağlantı kaybedildi.
Ben Faction da.
<gasps> Dur şifremi öğrenmeyin oğlum. Devam devam edi ediyor yo yo yo.
Şimdi ben ne yapacağım ben? Abi checkpoint'te ne yapacağız?
Ben biliyorum.
Ne?
Şimdi arkadaşlar parkurda, neyse arkadaşlar bir bölümün sonuna geldik. Hadi görüşürüz. Bay bay. Kapa.